Görmek istiyorum.
Aç.
Güzel. Ne oluyor?
Ne zaman geliyorlar?
Kim? Çek şu silahı.
Polis diyorum, polis. Ne zaman geliyor?
Ne polis Yusuf? Kaç zamandır iş yapıyoruz birlikte. Şimdi ne oldu?
Kes ulan kes! Senin polis olduğunu buraya gelmeden önce öğrenseydim bana bu kadar pahalıya patlamayacaktı. Bak, bir tekne dolusu malı yaktırıyorsun bana. Ama seni de içinde. Hadi gidiyoruz.
Bırakın lan! Bomba! Kımıldayamıyorum! Bir dakika kaldı, beni patlatacaklar amirim!
Zodyak, Zodyak fırla, fırla Zodyak!
Amirim yetişemeyiz. Yaklaşırsak biz de patlarız.
Dur, dur! Kimse kıpırdamasın. Bir adamımı daha kaybedemem.
Amirim çıkmayın, yetişemezsiniz. Amirim, hakkınızı helal edin.
Barca. Vay Allah'ın delisi.
Komiserim gelme! Gelme komiserim! Patlayacak!
Barca dur.
Kaç!
Bomba var, patlayacak, çok tehlikeli.
Kaç! Gelme, yaklaşma!
Bak sana emrediyorum, dur.
Kaç! Gelme! Gelme komiserim, gelme! Gelme! Komiserim kaç! Kaç, patlayacak!
Amirim çıktılar. Yaşıyorlar.
Komiserim.
İyiler, bir şey olmamış amirim.
Allah senden razı olsun.
Oradalar.
Hayatımı kurtardın.
Bir daha onu bileğinden çıkartmayacaksın lan.
Komiserim.
Ulan, ulan sen var ya. Allah'ın delisi, ruh hastası.
Islağım amirim, ıslak.
Barca, yarın ilk işim seni teşkilattan kovmak olacak oğlum. Eğer seni teşkilattan kovmazsam cümle alem benim yüzüme tükürsün.
Komiserim.
Amiri kıstırdık lan.
Yürüyün gidiyoruz.
Senin yüzünden lan Mete.
Allah'ım ya Rabbim, bir tane akıllı adam beni bulmadı ki zaten.
Senin hakkını ödeyemem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.